Vallahi bu filmi seyredince aklıma hemen finansçı, iş adamı, pedofili suçlusu ve hapiste kendini asarak yaşamına son veren Jeffrey Epstein geldi. Benim çocukluğumda ve gençliğimde zengin insanlar deyince sanayide önde gelen isimler aklımıza gelirdi. Fakat şimdi zenginler tamamen sektör değiştirdi ve teknoloji milyarderleri karşımızda. Ki bu teknoloji milyarderleri dünyadaki birçok politikayı da belirliyor. Bir komplo teorisine göre dünyayı yönetenler aslında. Bu filmde de böyle bir teknoloji milyarderi genç bir adam var. Geçen yıl yaptıklarından dolayı televizyon ekranlarında özür diliyor. Bir ruhsal tedavi aldığını söylüyor. Onunla bu şekilde tanışıyoruz. Filmin başlangıcında bir genç kadın bu adamı telefonun ekranında haberlerden takip ediyor. Sonra bu genç kadının Slater adlı milyarderin bağış gecesinde kokteyl garsonu olarak çalıştığını görüyoruz. Fakat arkadaşıyla birlikte bir şekilde kıyafet değiştirerek davetlilerin arasına karışıyorlar. Ve milyarder bu genç kadınla tanışarak ve ondan etkilenerek onu özel adasına davet ediyor diğer davetlilerle birlikte. Bir psikolojik gerilim olan ve içinde kara mizah da barındıran film işte bu adada geçiyor. Her biri ünlü oyuncular tarafından canlandırılan erkek davetliler ve bir de genç kadınlar var. Çok pahalı şampanyaların su gibi aktığı, egzotik yemeklerin yendiği, sabah akşam farklı kıyafetlerin giyildiği, cennet gibi bir tatil ama ters giden bir şeyler var. Sanki bir şey oradaki genç kadınların hafızasını sıfırlıyor. Bu kadar ipucu vermem yeterli. Çünkü hikayenin ikinci yarısında ve finale doğru herkesin ama özellikle genç kadınların çok keyifleneceğini düşünüyorum. Müzisyen Lenny Kravitz'in çok genç yaşta farklı rollerle ciddi başarılar elde eden oyuncu kızı Zoë Kravitz bu filmin yönetmeni. Zoë Kravitz yakın planlar ve kısa çekimlerle çok dinamik bir stile imza atmış. Bu sizin de adada o parti yapan grupla birlikte olduğunuz hissini doğuruyor. Seyirci olarak bütün o eğlencenin içinde hiç huzurlu olamıyorsunuz. Alttan alta yaklaşan ciddi bir tehlikenin olduğunu zaten seziyorsunuz. Filmde unutturmak kavramı çok önemli. Çünkü bunca berbat olay yaşadığımız ve bu kadar kötü insanla karşı karşıya kaldığımız şu dünyada hafızamız sanki ara ara sıfırlanıyor. Ve bu filmin hikayesinde de o hafıza sıfırlama meselesi zengin ve zorba erkeklerin faşizanlıklarını örten bir perde niteliğinde. Film tek cümleyle ne anlatıyor derseniz, sıradan bir genç kadının dünyaya sahip olduğunu zanneden şımarık, ruh hastası, hatta manyak bir adamla baş etme yöntemini anlatıyor. Ama nasıl, hangi gelişmelerle, nasıl bir mücadele vererek onu filmde göreceksiniz. Milyarderi Channing Tatum başarıyla canlandırıyor.
Çünkü bu tür birçok zenginde gördüğümüz o özellikleri vücut diliyle ve bakışlarıyla gayet iyi vurguluyor. Bir yandan son derece samimi ve yardımsever ama diğer taraftan da küstah ve kibirli. Kokteyl garsonumuz genç kadın Frida rolünde ise şahane bir oyuncu Naomi Ackie var. Frida'nın milyardere olan tutkusu, ona olan ilgisi, adaya gittikten sonra sürekli onu gözlemesi ama giderek aslında onun bambaşka biri olduğunu keşfetmesi ve nereye düştüğünü keşfettikten sonraki mücadelesinde kendi karakterinin değişimini gayet iyi oynamış. Karşımızda günümüze çok uygun farklı bir hikaye var. İyi yazılmış, iyi oynanmış ve iyi yönetilmiş.